Ne istiyorsun?
Bu çocuğu vermeye geldim de.
Dur, dur bakalım. Öyle her gelen çocuğu almayız biz. Usullere, nizamlara, talimatnamelere uygun olacak. Yani anasız babasız olması ilk şart.
Tamam. Aynen bu öyle işte, buyurun.
Yo, olmaz, önce muhtara gideceksin. Çocuğun kimsesiz olduğunu gösterir, ilmuhaber alacaksın. O ilmuhabere çocuğun kimsesizler yurduna kabul edilmesini isteyen dilekçeni ekleyerek belediye doktoruna gideceksin. Çocuğun hiçbir hastalığı olmadığına dair resmi raporu ekleyip ilmuhaber ve dilekçeyle beraber komisyona müracaat edecek, gün alacaksın. 2 veya 3 ay içinde komisyon seni ve çocuğu kabul edip görecek. Bu sırada çocuk hakkında tahkikat ve polis soruşturması yapılacak. Dilekçende yazdığın hususlar doğru ise komisyon çocuğun buraya alınması için Yurtlar Müdürlüğü'ne tezkere yazacak. Tezkere bize intikal ettiğinde sana davetname gönderip çağırtacak ve...
Hey Allah! İlmuhaber, muhtar, sağlık raporu, komisyon, tahkikat, Yurtlar Müdürlüğü'nden tezkere, davetname. Ulan bunlar olana kadar büyür askere gidersin sen be. <laughs> Sen de hak verdin değil mi? Sonunda kaldım başıma işte. Ben garip bir adamım. Tencerede pişirir kapağında yerim. Nasıl bakarım sana? <laughs> Seni çok sevdim. Ama en iyisi ayrılmamız. Bak, burası zengin mahallesi. Varlıklı biri alır seni, adam gibi büyürsün. Hadi eyvallah. Hoş, hoş lan! Hani anlaştıktı? Var mı su koy vermek? Anlaşıldı, sen benim kısmetimsin. Karınca kararınca yaşarız. Allah büyük. Belki enflasyon da düşer. Belki de fakir fukara fonundan, fakfuk fondan yararlanırız. He? Laf aramızda ben de çok yalnızdım zaten.